Selamlar efendim. Gold kazanmanın en keyifli yolu olan G G standoff nokta com'la karşınızdayım. Bu site içinde kumar barındırmayan ve gold kazanmak için birçok fırsat bulunan bir kasa açma sitesidir. Sitede yükleme yaparken ARM kodu ile yüzde yirmi bonus bakiye elde edebilirsiniz, unutmayın. Ayrıyeten dostlarım, sitede her ay olan etkinliklerle gold kazanma şansınız iki katına çıkıyor. Şu an ekranda gördüğünüz Q R kod ile eğer siteye kayıt olursanız fazladan hediye elde edebilirsiniz. Linkleri açıklamada bulabilirsiniz. ARMLESS'tan hepinize selamlar gençler, ben Yusuf. Yepyeni bir videoda hoş geldiniz. Hiç girişi uzatmıyorum falan filan intermeyen. Baba öncelikle videoyu beğeniyorsunuz ki ben bunu da devamını yapayım. Siz beğenmediğiniz için ben böyle güncelleme öncesi video yapmıyorum. Sadece geldiğinde bir bakıyorum, bırakıyorum. Ama böyle güncelleme öncesi inceleme istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum ve videoya başlıyorum. Efendim Standoff iki sıfır nokta otuz beş güncellemesi onuncu sezon fragmanı yayınlandı. Bugün onu izleyeceğiz. Gelen, gelecek şeyleri tahmin edeceğiz, yorum yapacağız. Hazırsanız direkt videoyu başlatıyorum. Birlikte tamamen bir izleyelim.
弱肉強食。
Galiba Japon teması hakim. Ya Çin ya Japon. Ama anladığım kadarıyla Japon teması hakim. Hmm, buradan yeni harita vibe'ı sezdim. Bir soygun söz konusu. Aranıyor. A T M de soyuyor. Hala bir soygun teması hakim. Büyük ihtimalle bir oyun modu gelebilir, biliyor musunuz? Soygun modu. Aha ma-, bir dakika, o neydi? Mantis. Mantis'e benziyordu ama yeni Mantis skin'i. Japon temalı yeni Mantis skin'i geliyor. Kasa açıyorlar. Bu kasadaki M P yedi goldlar. Ee, büyük ihtimal yeni bir kasa tarzı da gelebilir bu arada. Veya şanslı bir şey düşürmek için bir, e, kutu tarzında bir şey de gelebilir. Bir beklentim var benim. P E S kesin gelecek, onu öğrendik. Ve P E S'in iki tane skin'i var. Birisi garanti Tanto, birisi az önce gördüğünüz Mantis. O güzeldi bu arada. Çok fazla Japon teması var. yüzde seksen ihtimalle şey de var arkadaşlar. Yeni harita, yeni rekabetçi haritası. Ee, Sakura'yı ben hiç sevmedim. Sevemedim. Kaç yani ne zamandır var? Üçüncü sezondan beri oyunda herhalde var. Ben Sakura'yı sevemedim. Ne o? Valorant Outlaw lan bu. Oğlum oyuna Valorant Outlaw gelmiş.
O farklı bir bıçağa, farklı bir silaha benzemiyordu. Valorant Outlaw da aynı. Vay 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 vay. Yani sunucuların berbat olsa da, hileden oynayamasak da yine de bu şov işini yapıyorsun be Exelbot. Ve bitti diyebiliriz. Evet. Diyorsun. X onuncu sezon. Ve sezonumuzun adı Syndicate. Syndicate. Bir dakika. Saint? Syndicate. Evet, Syndicate. Güzel. Yani yine klasik Exelbot. P E S var. Bir sürü skinler var. Yeni bıçak skinleri var. Bu P E S alınır bu arada, haberiniz olsun. Genel olarak ben beğendim. Gayet şık güzel skinler vardı. Ama bir şey dikkatimi çekti. Oynanış gibi bir şey yer almadı. Normalde hep böyle oldu. Böyle sinematik yapıp geçmişler. Samimi gelmedi. Pek bir beklentim yok açıkçası. Sadece bir P E S gelir. Yeni oyun modu gelir. Bu P E S'te görev verebilecekleri her sezon olduğu gibi. onuncu sezon gelecek. Ranklarını sıfırlanacak. Kasa kalkmayacak. Sormayın. Bence ben, benim şahsi fikrim, kalkarsa da benim sorumluluğumda değil, haberiniz olsun. Bence kasa kalkmayacak hiçbir şekilde. Ee, yeni P E S gelecek. Ve bu P E S'te de eski oyunda zaten var olan bıçaklara skinler, yeni skinler eklenecek. Siz de tanıtımı kendiniz izleyip incelemek isterseniz açıklamaya linkini bırakıyorum. Hatta şöyle bir yorum attım. Derdimi yakındığım, sorunlarımızdan bahsettiğim, bunu beğenerek de destek verebilir. Yapımcıların görmesini sağlayabilirsiniz, haberiniz olsun. Ayrıca güncellemenin ne zaman geleceğine dair bir fikrim yok. Sadece yorum yapabilirim. Bence Eylül'de gelecek. Ağustos'un içinde geleceğini sanmıyorum. Çok erken olur. Anlamadığım şu benim. Oyunu bırakan çoğu oyuncuyu oyuna çevirebilecek. Şu anda oynayan oyuncuların daha çok oyuna zaman harcamasını sağlayabilecek ve daha çok heveslendiği için daha çok para yatırmasını sağlayabilecek bir sunucu bakımı yapmak varken, ki bunun basit olmadığını söylüyorlar ama bunu tüm oyunlara kolayca yapabiliyor. Standoff için basit değil. Yani Standoff'un bütçesi ortada. Neden yapmıyorlar abi? Ben bunu anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum. Oyuna bir hile anti-cheat yazılımı eklemek bu kadar zor olmamalı bir. Oyunu düzgün bir sunucu eklemek bu kadar zor olmamalı iki. Veya var olan sunucuların geliştirilmesi bu kadar zor olmamalı üç. Optimizasyonun geliştirilmesi bu kadar zor olmamalı. Siz otuz kişilik bir ekipsiniz ya. Şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi. Yine de yeni sezon demişler, geliyor. Gelsin, yine ben size geldiği zaman detaylarıyla biliyorsunuz. Ben güncelleme tanıtım videoları yapıyorum. O zaman yine birlikte inceleriz. Ee, ben size bütün detaylarıyla bahsederim. Videoda en çok dikkatimi çeken e, yeni gelecek sniper oldu. Bu sniper şeklinden aldığımız kadarıyla Valorant'taki Outlaw'ın birebir aynısı. İki mermisi olacak, arka arkaya sıkabilecek. İşte tek mermi değiştirince daha hızlı şarjör değişecek. İki mermiden değiştirince daha uzun olacak. Ve iki mermi de e, kafaya tek atacak. İki mermi de gövdeden öldürebilecek. Benim anladığım bu. Zırhsızken de tek mermi öldürür.
Ama ne gerek var? Yani oyunda bu kadar kötü mekanikler varken, yani mekaniği iyi de e, server kaynaklı. Oyunda server kaynaklı böyle kötü gecikme durumları varken, ping varken, optimizasyon kötüyken, iOS oyuncuları her zaman en iyi ranklarda olurken Android'ler bunu el- elde etmek için çok fazla zorlanırken ne gerek var abi? Ya bu az önce saydığım her şeyi boş verin, hiç hani saymamışım gibi sayın da abi oyunu hileden oynayamıyoruz. Ulan hileden oyunu oynayamıyoruz ki biz. Hilesi bitse P C'si geliyor. P C bitse hile geliyor. O bitse optimizasyonu geliyor. F P S droplar başlıyor. Onu düzeltseler serverlarda bir sorunlar oluşuyor ki şu an herkes server sorununa şikayetçi. Az önce örnekte de gördüğünüz üzere. Ne olacak abi böyle? Nereye kadar abi böyle? Nereye kadar? Nereye kadar? Nereye kadar? Bir içerik üreticisi olarak zaten yeterince az destek aldım. Bir sürü şeyim eksik oldu. Çoğu konuda ilerleyemedim. İçerik üretmekte zorlandım. Gene ses etmedim de. Ama bu iş artık topluluk olarak çığırından çıktı ki. dokuz bin takipçim var. altı bin yedi bin A F K adamlar bana kendileri söylüyor. Abi niye izleyelim ki, oyunu bıraktık diyorlar. Oyun sarmıyor abi, keyif vermiyor, zevk almıyoruz ondan artık diyorlar. Kim niye oynasın, haklılar da. Neyse gençler, azıcık dertleştik, videoyu izledik. Pek hype'lanmadım yeni sezon ama yine de izlemek istedim. Birçoğunuz yazmıştı Instagram'dan. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın efendim. Bu arada bu video sadece tadımlıktı. Önümüzdeki üç güne üç video geliyor. Takipte kalın.